Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Sürecin şifreleri. Mustafa Balbay bir Kasım iki bin yirmi beş. Birinci yılını dolduran, yolda terörsüz Türkiye adını alan süreçte şaşırtıcı olmayan bir deltalaşma aşamasına gelindi. Bahçeli, Erdoğan, Öcalan üçgeninde devam eden, kamuoyuyla bütün aşamaları paylaşılmayan sürecin başlangıçtaki zemini değişmiş durumda. Tamamen iç işimiz gibi görünen gelişmeler Türkiye, Irak, Suriye üçgenine yayıldı. İlki beş Haziran bin dokuz yüz seksen beşte çıkan Eve Dönüş Yasası adı verilen benzer arayışları daha önce on kez denedik. bin dokuz yüz seksen beşin güçlü Başbakanı Turgut Özal bu yasayla devletin şefkatli elini uzattığını, karşılıksız kalmayacağına inandığını söylemişti. Beklendiği gibi olmadı. Resmi sayılara göre yüz elli yedi kişi yasadan yararlanmak için başvurdu. Özal'dan sonra da her hükümet böyle bir yasa çıkarıp işi çözeceğini düşündü. Olmadı. Bu anımsatmayı bir olumsuzluk durumu olarak değil, geçmişteki benzer adımların önemli bir deneyim olduğunu vurgulamak için yaptık. Her adım öncekinden farklıydı. Son adımı en farklı kılan başlatıcısıydı. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte Bahçeli'nin M H P grup toplantısındaki konuşması öylesine şaşırtıcıydı ki televizyonlar saniyelerce altyazı geçemedi. Birinci yıl dönümünde yine şaşırtıcı bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu kez Erdoğan'la DEM Parti heyeti buluşuyor ama Bahçeli buluşmuyor. Günün sonunda Erdoğan'la Bahçeli'nin arası açılmaz. Bu bağlamda derin bir kriz arıyor değiliz. Ancak ortada normal gitmeyen bir süreç var. Tarafların durumu şöyle görünüyor. A K P ve M H P terörsüz Türkiye dahil hangi konu olursa olsun, iktidarlarına zarar verecekse durur. Söz konusu süreçle eşzamanlı olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ye saldırının da başlaması elbette rastlantı değil. Terörsüz Türkiye mi, Cumhuriyet Halk Partisi'siz Türkiye mi gibi bir ikilem olsa ne diyecekleri ortada. Gelinen noktada Bahçeli'nin Erdoğan'la DEM heyeti öncesi görüşmek istediği, ancak bunun gerçekleşmediği konuşuluyor. Sürecin gereğinin yapılması için Bahçeli ile Erdoğan'ın aynı görüşte olmadığı anlaşılıyor. DEM Parti'nin istemlerinin maksimalist bulunmasıyla başlayan bakış farkı açıldı mı, öyle görünüyor. Bunda önemli etken, iktidarın toplumda istediği tabanı bulamaması. Aynı şey DEM Parti için de geçerli. İmralı ile Kandil arasında denge arayan DEM Parti önceki akşam sarayda da duymak istediklerini duyamadı. Hatta görüşme sırasında iki tarafın da sürecin kilitlendiğini gördüğü, ancak masayı deviren taraf olmama konusunda zımnen anlaştığı söylenebilir.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın yoğun temasları, kamuoyuna açıklanan açıklanmayan görüşmeleri, bundan sonraki gelişmelerin Şam eksenli olacağını gösteriyor. Ankara'ya ulaşan haberlere göre bu cephede durum şu. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'ye yeni silahlar gönderiyor. Bunlardan S D G de payını alıyor. S D G'nin Suriye içinde kalıp özerk bir yapıya kavuşması için Amerika Birleşik Devletleri ile mutabakata varılmış görünüyor. Burada derinleşecek yapı Öcalan için de öncelikli tercih olabilir. Yukarıdaki üç maddeyi daha ileri götürebilecek olasılıklar güçlü. Böyle bir durumda Türkiye ne yapacak? Rivayet muhtelif. Erdoğan, Trump görüşmesinde Türkiye'nin bölgedeki Amerika Birleşik Devletleri politikalarına ters düşmeyeceği konusunda görüş birliğine varıldığına göre, Suriye'deki gelişmelerde iktidarın da payı olacağını söylemek mümkün. Yazının başında deltalaşma dedik. Delta coğrafi olarak çatal ağız demek. Nehrin denize dökülürken çatallaşması, birden çok kola ayrılması. Ama sonuçta aynı denize dökülmesi. Erdoğan, Bahçeli, Öcalan deltalaşmasında da deniz, Tom Barrack görünüyor.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.